Arkadaşlar bu iki videomuzda gördüğünüz gibi ben oynamayacağım. Arkadaşım oynayacak ve arkadaşlar Keko'yu trolleyeceğiz. Umarım arkadaşlar videoyu beğenirsiniz. Neyse hadi çok fazla zaman kaybetmeden hadi videomuza geçelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ın bir bölümüyle devam ediyoruz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Skyblock adasındayız. Yanımda da Keko var. Hoş geldin Keko.
Hoş bulduk. Selamlar Sakar, nasılsın?
İyiyim valla, iyiyim iyiyim. Bugün senin ağzını burnunu kıracağım, biliyorsun değil mi?
Hadi bakalım kim kimin ağzını burnunu kırıyor. Başlangıç olarak ben sana bir tane ok atayım.
Vay vay. Dur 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 dur. Ya tamam tamam tamam. Arkadaşlar bu iki amacımız gördüğünüz gibi iki tane adamız var. Bir benim adam, bir de Keko'nun adası. En fazla adayı büyüten arkadaşlar iki bin T L'nin sahibi olacak. Hadi bakalım şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım Keko, adanı büyütebilecek misin?
Ben büyütürüm, kendime inanıyorum. Bu ada savaşlarında da en prosu benim, bilirsiniz.
He, aynen aynen.
Ya aynen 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 aynen.
Köy Craft'tan beri.
Aynen. Her zaman öyle diyor arkadaşlar. Her zaman öyle diyor ve hiçbir şey yapamıyor ya.
Buna inanan on arkadaşını etiketle, etiketliyorum. Bay Doktor.
Al sana, al sana.
Allah Allah Allah. Ne oluyor la?
Allah Allah, al bakalım.
Kim attı onu?
Ben attım.
Sakar sen mi attın? Sakar!
<laughs>
Sakar ne yapıyorsun? Barış Lozan Anlaşması. Ne yapıyorsun Sakar ya?
Bana ne atarım?
Oradan bir de nasıl? Sen bana oradan benim popomu nasıl vurmayı becerdin lan? Helal olsun.
Ben vururum lan. Ben benim isim Sakar.
Vallahi.
Her zaman birinciyim ben.
Allah Allah!
<laughs>
Sakar bak, tamam tamam yeter yeter tamam.
Tamam tamam tamam.
Bak.
Ben taş şey yapacağım. Şu taş farmı mıdır nedir öyle bir şey vardı ya.
Evet.
Onu yapacağım ben şimdi. Hadi bakalım taş farmını yapmaya başlıyorum ben.
Ben de ilk başta crafting table'dan başlayacağım. Kazma yapacağım kendime. Kaz lan gökyüzünden bulut çöktü sanki bana. Niye etraf karanlık oldu?
<laughs> Ne alaka?
Aa!
Göklerde kartal gibiydi.
Aa! Tüm itemlarım gitti. <laughs> Hepsi gitti.
Itemları gitti mi?
Hepsi gitti. Hepsi aşağı düştü. Hepsi ya. Oh, aa lan gel hele. Ya Sakar ya. Sakar nasıl bu kadar?
Tamam tamam.
Allah Allah. Bekle lan sen. Bak şimdi ben sana ne yapıyorum.
Al al al.
Bekle.
Eşyalarını attım attım attım. Üstüne geldi mi eşyalar? Allah su.
Nasıl? Allah Allah.
<laughs>
Sakar bak, eğer doğru söyle. N- ne yaptın? Ağaç mı oldun sen yoksa? Bak ağaç mısın lan?
Ya ben karşındayım, görmüyor musun?
Doğru söyle lan, ağaç mısın?
Valla karşındayım. Bak bak bak.
Karşımdasın, ben de onu anlayamıyorum zaten ya. Ağaç kırmaya devam ediyorsun. Bir yandan ben de ağaç kırıyorum. Ondan sonra bir bakıyorum popomda ok var.
Heee.
Aa! Aa, popom!
Ne oldu ne oldu?
<laughs>
Saçmalama ya. Neyse arkadaşlar şöyle adamızda şu e, Keko'ya bir ok atalım ya. Ok atayım bakalım şu Keko'ya. Gel lan buraya. Şimdi vuracağım lan seni. Al bakalım sana. <laughs>
Ben artık karın açlığını da geçtim. Direkt kendime otomatikmen bir kalkan yapmam lazım.
Tamam tamam tamam.
Bariyer örmem lazım. Yoksa yaşayamayacağım böyle giderse. Belli oldu.
Dur dur dur. Ben adamı genişleteceğim. Hadi sen de adanı genişlet. Git taş farmı falan yap.
Taş farmımı ben ilk başta ağaç büyüteceğim. Ondan sonra taş farmı yaparım.
Tamam ben de adamı büyüteceğim. Şöyle adamı büyüteyim. Vallahi ben taş farmımı yaptım.
Arkadaşlar ben de taş farmımı yapıyorum şimdi. Oha. Hadi bakalım.
Hadi yap bakalım.
<laughs>
<laughs>
Bak lan, bak lan, dellendim işte şimdi. Dur.
İki, üç.
Arkadaşlar ben şimdiden adaya karşıya doğru gideceğim.
Ya ben bir tane daha mı çeksem?
O görür.
Allah sana ok bir tane daha. <laughs>
Bu saatten sonra arkadaşlar şeyler konuşur, oklar konuşur. Ben sinirlendim yeter.
Hadi bakalım. Keko bir de sana bir şey söyleyeceğim.
Neredesin?
Bu iki videomuzda ne yapalım?
Evet dinliyorum. Bence bugünkü videomuzda ada savaşlarına klasik devam edelim. Ardından da gel buraya, seni ben öldüreceğim.
Hadi hızlı.
Alo, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Enderman mi? Burada bir suçlu vardı hocam. Alır mısınız? Tamam. Tamam.
Keko öldü. <laughs> Allah Allah. Vallahi senin ağzını burnunu kıracağım Keko ya. Adamı bir türlü genişletemedim senin yüzünden. Bağırıp duruyorsun ya.
Bağırıp durmuyorum. Sen gelip benim adamı bildiğin işgal ediyorsun. Kötü devlet seni.
Vallahi tamam ok atmıyorum ya. Ok atmıyorum tamam ya. Adamı genişletiyorum ben de. Biraz taş kıracağım. Şöyle hemen adam biraz taş kırayım. Hop tamamdır.
Arkadaşlar hep birinci olduğum için böyle yapıyor Sakar. Klasik Sakar bu işte.
Adamı genişletiyorum.
Bunun bunun kel
Vallahi benim adam çok geniş olacak.
görürsün. Kel kafana şampuan sürünce güneşte parlayacak. <gasps> Oh. Oh, zombi!
<laughs>
Paraşüt, paraşüt, paraşüt.
Ne oldu ne oldu?
Zombiyi kim gönderdi? Kim gönderdi bu zombiyi?
<laughs> Öldürsün öldürsün, zombi öldü zombi öldü, öldür hadi.
Kim gönderdi? Kim gönderdi bu zombiyi? Bakın şimdi. Sen mi gönderdin Sakar? Sakar bu zombi sende ne geziyor?
Ben nasıl? Abi karşındayım karşındayım, gelmiyor mu? Keko.
Allah Allah. La ölmüyor bu, ölmüyor. Fırlamaya bak ya. Aa beni kovalıyor ya. Lan ölsene.
Ya ben seninle uğraşamam ya.
Manyak. La ölsene.
Ben adamı genişletiyorum.
Ana.
Evet arkadaşlar.
Oğlum ölsene lan. La oğlum ölsene şerefsiz. Lan bok lan. Allah senin belanı. Oo vallahi öleceğim. Oğlum el kadar zombi bizi öldürüyor lan. Oğlum ne oluyor lan? Ana bir canım var bir kalbim var lan. Oğlum bu beni öldüreceğine millete rezil olacağına ben aşağı atlarım. Allah.
Keko'ya bak ya. Şu atladı. Neyse neyse. Şöyle devam edelim arkadaşlar.
Tamam. Oh be Sakar. Bu ne geziyor burada hala ölmemiş. Tamam artık zombim var. Bu savaşçı zombiyi sana koz olarak kullanacağım.
Ben, ben adamı genişleteceğim, sen de adamı genişlet artık ya.
Görürsün sen.
Valla.
Artık bu saatten sonra ada genişletmek umurumda bile değil Sakar. Bu saatten sonra senin kel kafanı okşamak umurumda. O kel kafanı gel buraya gel.
Ama olay ama iki bin lira kazanamazsın. Adamı en fazla genişleten kazanacak.
Oo. iki bin lirayı paraymış, vazgeçtim.
Ya ben gelmiyorum, adamı genişleteceğim ya.
Git lan, git lan adamdan.
Neyse adamı genişleteyim şöyle. Gelmiyorum ben sana, kırıyorum yolu.
Ben de kırıyorum tamam. Ben de adamı genişleteceğim. Oh, hop dilli lay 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 ki koylum.
Tamamdır hadi bakalım.
Ben bu gidişle var ya Rusya'ya Amerika'yı geçerim. Tüm ülkeler benim yanıma kalır.
Aynen aynen geçersin geçersin. Arkadaşlar Rusya'yı ve Amerika'yı geçecekmiş. Kimi geçeceksin lan sen? Ben varken.
Görürsün bak şimdi ilk başta seni geçeceğim. Seni geçtikten sonra bu diyarın tüm alemin kralı ben olacağım. Arkadaşlar bunlar iki dakika gel bakalım sana bak şimdi ne yapıyorum.
Aynen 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 aynen.
Anam adam yanıyor anam canım anam.
<laughs>
Yemin ediyorum sinirim bozulmaya başladı artık.
Nasıl sinirin bozuldu ya? Bana niye bir şey olmuyor hep sana oluyor?
Buldum buldum bak buldum buldum. Burada aşağıda biri var. Gelip beni bir şey yapıyor bak. Aşağıda zombi var değil mi burada? Creeper var ya. Bekle bakalım. Bu aşağıda hiçbir şey yokmuş lan. Oo!
<laughs>
Kılıcımla.
Keko'ya bak hele ya. Keko bildiğin arkadaşlar sigara oldu. <laughs> Hmm. Şöyle. Ne yapıyorsun lan oraya? Bana bak bana bana.
Ya of ya. Bir adamımızı büyütelim dedik. Ne yapıyor? Gelme adama be. Gitsene. Git lan.
Geliyorum lan. Öldüreceğim lan seni.
Git.
Geliyorum lan.
Git git. Gel. Aa arkada okum bitti lan. Ana. Aa okum. Aa Allah. Bitmemiş tamam.
Aa geliyorum valla geliyorum.
Git.
Gel lan buraya, yumruklayacağım seni. Gel buraya. Vuracağım yumrukla.
Ulan bir iskeleti be. Ulan.
Gel buraya. Gel buraya.
Git lan.
Gel buraya.
Gel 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 buraya. Kel kafasına vurdum.
Allah.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Allah Allah aşağı.
Kel kafalı. Al.
Allah ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Lava yandım ya. Kaç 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 kaç.
<laughs> Ya düşün.
Kaç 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 kaç.
Benim lavlarım bile arkandan ağlar. Gördün mü?
<laughs> Sen beni öldüremezsin ki. Neyse. Ben adamı birazdan genişleteyim. Giden biraz taş kıran.
Şimdi sen beni öldüremezsin dedin değil mi? Eee Allah Allah.
<laughs>
Adam, senin adamdaki kılıçları gasp edeceğim. Bekle sen bak ne yapayım sana şimdi. Allah! Burada ne oluyor? Harp çıkmış burada. Üçüncü Dünya Savaşı yargılanıyor. Git lan, git lan. Bak sen görürsün. Altımı kırdı la. Sakar. <laughs> Sakar sana geliyor lan. Hepsini gidin oğlum o tarafa. Oraya o tarafa giderseniz size para vereceğim. Aa, la ne oldu? Aa, zombi altımı kırdı. Şaka gibi.
Ya yalan atma ya.
Bu Minecraft'ta tarihte bir harbiden zombi altımı kırdı lan.
Zombiye saldırı kesin.
Oha zombi ortada geziyor. Aa!
Ne oldu?
Ana! Ortada Herobrine geldi. Yemin ederim Herobrine geldi. Ben bu oyunu oynamıyorum. Gidiyorum ben. Gidiyorum ben aşağı.
Ya ya gel.
Allah!
Ya Keko gel.
Herobrine var.
Yalan atma gel ya Keko. Ne Herobrine'ı?
Vallahi Herobrine var. Vallahi Herobrine var. Sakar gidelim buradan.
Ya saçmalama ne Herobrine'ı?
Herobrine var burada. İnanmıyor görürsün. Lütfen ona karşı gel. Lütfen.
Aa, gözümle gördüm vallahi, taşları kırdılar, taşları kırdılar.
Lan ben taş falan koymadım ki. Vallahi ben şu an kendimi senden koruyorum.
Hayır hayır, senin o tarafta taşları kırdılar.
Keko ya hep yalan atıyorsun ya. Ben neyse adamı biraz daha genişleteceğim. O demirleri nereden buldun bir de o bariyerleri nasıl yaptın sen?
Ulan oğlum Sakar yalan atsam ben buraya baksana yoktan var ettim bildiğin demir.
Keko o demirleri nereden buldun sen? Bak bakalım bana öyle.
Ya birader korkumdan görmüyor musun? Yerden çıkarttım taş kayadan. Allah belamı versin var ya, kaşlarımı oydum bunları bulabilmek için. Son dört tane kaldı zaten.
Ya aynen aynen. Aynen aynen.
Al. Aa, Allah. Oh, Allah ben sana dedim Herobrine geldi oğlum. Beni daha bu sudan var ya kralı çıkaramaz kralı. Ya boğularak ölürüm.
Ya Keko niye böyle duruyorsun sen? Adanı genişletsene bak kazanacağım ha ben.
Ya genişletmeye çalışıyorum da baksana etraftan sanki uçaklar uçuyor. Bana bir şeyler oluyor. Herobrine geldi, cidden Herobrine geldi. Bu zaten korumalık yapana kadar canım çıktı.
Nasıl araban geldi ya?
Daha buradan kimse beni elleyemez var ya.
Keko arkandaki ne oldu?
Ya Allah.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Abi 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 yemin ediyorum ben bunlardan değilim.
Ne oldu?
Herobrine'i gördüm. Yemin ederim Herobrine'i gördüm. Aa şimdi solumda.
Yalan atma be.
<laughs> Abi. Herobrine abi bir bakar mısın abi bak. Ben sana istediğin elması veririm o.
Ya sa saçmalama neyse adanı genişletmeye devam et. Hadi hadi. Tamirci gidiyoruz Keko.
Ben bu koşullar altında hiçbir şekilde çalışamam.
Tamam hadi taş kır taş kır.
Ben karşı adaya gidiyorum.
Taş kır taş kır.
Ben karşı adaya gidiyorum. Çok korktum. Gel buraya. Sakar ben seninle kalacağım.
Nasıl ya?
Sakar ben seninle kalacağım.
Bak sana engelliyor engelliyor. Öyle bir şey yapamazsın. Mod yükledik biz ya. Hadi hadi devam et.
Of Sakar, of Sakar, başımıza açtığın işlere bak ya. Yakında sen bizi öldürtürsün de var ya.
Ne alaka?
Oğlum bu ne ya? Ben bir daha var ya senin açtığın sunucuya gelmeyeceğim. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Gündüz vakti zombi mi olur ya? Skyblock adasında zombi ne gezer arkadaş ya? Herobrine abi. Herobrine abi, Herobrine abi. <laughs> Şerefsiz Herobrine.
Ne oldu? Keko küfür etme ya.
Küfür etmiyorum oğlum, Herobrine kovalıyor diyorum, sen bana küfür ediyor diyorsun.
Arkadaşlar bir bakar mısınız ya? Herobrine nasıl olabilir ki? Ben sabahtan beri adamı genişletiyorum. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keko'nun da kanalına abone olun. Keko saçma ne bildiğiniz gibi. Sabah.
La oğlum gelsene, sen hala kanal diyorsun, adamlar bizi öldürüyor öldürüyor. Herobrine burada diyorum, sen diyor ki YouTube kanalıma abone olun.
Ya.
<laughs>
Ya Keko bir şey diyeceğim. Sabahtan beri geliyor karşındayım. Ben de seni trolleyemem. Kim trollüyor seni?
Herobrine abi, Herobrine abi eğer duyuyorsan bak elimdeki elmasları sana vereceğim. Altınların her şeyini vereceğim. Yeter ki beni elleme dokunma.
Keko bak videoyu bitireceğim ha.
Ben ben adamı büyütüyorum. Bu saatten sonra ne Herobrine gelebilir ne Kel Sakar gelebilir. Görürsünüz.
Nasıl ya?
Oo, hala biri vuruyor.
Nasıl vuruyor ya? Saçmalama, kimse yok ki. Sunucuya bak, kimse yok.
Ben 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 ben, ben, ben bir daha Minecraft oynamayacağım.
Sen varız.
Ben bir daha Minecraft oynamayacağım. Çıkıyorum.
Bak, bak Keko, ikimiz sunucuda varız. Saç, başka kimse yok yok.
Zaten Herobrine var burada. Görmüyor musun? Bak seni de trolleyecek şimdi, görürsün. Bana yaptıklarının iki katını sana yapacak.
Yok, beni trollemiyor. Bak beni trollemiyor. Bak ben etrafta gidiyorum, taş kıracağım şimdi. Bak gidiyorum, taş kırıyorum. Bak.
Bekle bekle. Bakacağım sana, bekle.
Bak kırıyor.
Yanına geleyim mi?
He?
Yanına geleyim mi? Geleyim mi yanına?
Gel, gel.
Gelirsem aşağı atar beni.
Nasıl aşağı atar? Beni niye atmıyor? Bak yol çekeceğim sana doğru. Bak çekiyorum şimdi, iyi izle.
Hadi gel. Gel şu ağacın oraya gel. Hadi bir, iki, üç. Hadi gel ortaya gel şu.
E geliyor.
Cama gel, cama, cama gel.
Tamam, tamam geldim. Hadi sen de gel.
<laughs>
E, ne yapıyor ya Keko?
Aa, düştüm.
Nasıl düştün ya? Niye kendini aşağı attı?
Burada görünmez yaratıklar var. Burada uzaylılar var, uzaylılar. Ben, ben gidiyorum. Bay bay. Bay bay.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Keko niye ağlıyorsun?
<laughs>
Niye ağlıyorsun?
Adamı büyütemedim adamı. Kendine baksana, bir de bana bak. Aa, yanıyor.
Nasıl ya? Adanı büyütemedin böyle. Keko bak bir daha saçmalarsa sen de bir daha hiçbir zaman video çekmem ha.
Ben bu saatten sonra Minecraft oynamayacağım diyorum, sen video çekmeyeceğim diyorsun.
Ya öyle bir şey yapma işte arkadaşlar, görüyorsunuz ya. Video, video çekmeyeceğiz diyor. Vallahi yorumlarda dışarılar ha seni.
Herobrine geldi diyorum, sen inanmıyorsun. Sabahtandır benim burada çektiğim çileleri bir ben bir de Allah görüyor, bir de Herobrine yapıyor, görüyor.
E bana niye bir şey yapmıyor?
Sana bir şey yap bilmiyorum. Senin kel kaşına kel gözüne kurban herhalde.
Nasıl ya?
Anlamadım ki, bak hala ok atıyorsun. Sen attın bu kez değil mi? Aa, Sakar. Okey, iki tane Sakar var şu an.
Ne oldu? Nasıl ya?
Bir Sakar gördüm, bir tane daha Sakar gördüm. Yoksa Herobrine senin kılığına mı girdi? Allah'ım lütfen kör olmuş olayım.
Ha yok.
Halüsinasyon mu gördüm? Aha, düştüm. Yemin ederim düştüm.
Ya Keko bak.
Ha, gördü.
Neyse ben seninle uğraşamayacağım arkadaşlar ya. Ee, şöyle hemen ne yapalım? Ee, şu tebrikleri büyütmeye çalışacağım.
Benim kesin psikolojim bozuldu. Psikolojim bozuldu benim.
Hadi adanı genişletmeye devam etsene Keko.
Benim psikolojim bozuldu.
<laughs> Keko niye şey yapıyor?
Ben, ben adamı genişletmeyeceğim bu saatten sonra.
Ne yapacak peki?
Adamı patlatacağım.
Adam niye patlatıyor?
Kimse bana inanmıyor. Belki adamı patlattığım zaman inanırlar. Aa, zombi zombi.
Aha! O zombiler nereden geldi lan sana Keko?
Allah Allah.
Oha! Bakıyorum da. Ana!
Gökten zembille indiler gökten. Allah. Beni kurtar Sakar.
Gel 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 gel.
Sakar beni kurtar lütfen, kurtar Sakar.
Kurtarıyor kurtarıyor. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Sakar.
Gel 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 gel. Zombilere vuruyorum. Zombilere vur.
Sakar o kadar pamuk tıkadılar ki yeter artık diyorlar abi, biz alıştık sana diyorlar.
Ya Keko bir şey desem e, küser misin bana?
Sakar bu saatten sonra ne dersen de bana inanmayacağın için hiçbir şey diyemeyeceğim.
Eee Keko e, şeye bakar mısın? Buraya bak, buraya buraya.
Aa, iki tane Sakar.
Eee Keko bu benim arkadaşım. Eee seni sabahtan beri trollüyoruz. Ben Herobrine'e dönüştüm. Eee ara sıra yanına geliyorum, seni trollüyorum. <laughs> Ne oldu? Konuşsana. Herobrine yok yok, benim Herobrine, benim benim.
Nasıl sensin ya? Yemin et lan hadi.
Bak bak. Bak buradaki arkadaşım benim, bak bak.
Aa. Durun koklayacağım, gel buraya. Gel buraya.
Bak kokla, bu benim bak.
Ta, in, inanmıyorum, inanmıyorum. O zaman tek ikimizin bildiği bir soru soracağım. Hangimiz gerçek Sakar onu doğru bileceğim.
Tamam.
Soruyorum soruyu.
Sor. <laughs>
Fakirin saçını kim sıfıra vurdu? Hadi bunu sadece...
Aha Bay Doktor. Bay Doktor.
Aa vallahi doğru. Oo, Sakar, ilk defa seni gördüm bu kadar. Aa niye sevineyim ya? Sen yaptın bunu, gel buraya. Gel lan buraya. Lan gel buraya. Lan vursana.
<laughs>
Kör sakar. Kör sakar. Gel lan buraya. Allah. Allah trollüyor bir de Allah. Lan özür dileyeceğine trollüyorsun.
Neyse gençler. Tamam tamam tamam. Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu sefer de <laughs>
Lan sakarın arkadaş gel buraya. Kafanı kıracağım oğlum sen. Oğlum kafanı gözünü dağıtacağım sen, gel buraya. Serseri çakal.
bu sefer bu sefer de Keko'yu trolledik arkadaşlar. Daha fazla kimi trollememi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.